Hepinize merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bugün sizlerle beraber kim kimi daha iyi tanıyor. Şunu bir indirir misin lütfen? Lütfen. Gel saçını düzeltelim.
Yallah.
Tamam. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kim kimi daha iyi tanıyor yapacağız.
Yallah.
Defterlerimizi aldık, başlıyoruz ama Mihrimah kuduruyor gene.
Yallah.
Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim başlıyoruz. 5 olan kazanır.
5 olan kızıyor.
Kaç soru soracağımız belli değil ama 5 olan kazanacak. Tamam, yazacağız.
Hadi oy.
Mihrimah'ın en sevdiği yemek. Yazıyorum ben. Mihrimah, seni yazmana gerek yok aslında.
Yazın.
Tamam, yaz.
Gelmiyor.
Mihrimah'ın en sevdiği yemek. Dur düşünüyorum.
Yazdım.
Dur seni şunu.
Yazdım Esem hadi. Seni bekleyemeyiz.
Dur.
Sabah oldu ama hadi.
Yazdım. 1, 2, 3. Ne yazdın?
Aylardır yoğun bakımda yatıyor. Belden aşağısı felç.
Çorba.
Dediler ki boynunu değişikliği
Ben çiğ köfte dürüm yazdım. Kız sen ne ara çorba içmeyi sevdin?
6 ay oldu. Aynı hastanede.
Neyse tamam. Benim en sevdiğim yemek.
Bir ilaç reçetesi kaldıramıyormuş, çekmiyor diyor.
Çorba değil bu arada. Bir ipucu verdim.
Biliyorum.
Bir ilaç reçetesi yurt dışından.
Adını unuttum ya Esem.
Tamam, ben yazayım, sen söyle o zaman adını.
Bir tane fasulye var ya, böyle fasulyeyi içine koyuyorum.
Onları toplayıp geldiler, ilacı getirdiler.
Bir şeyler doğruyorsun onu.
Bir öyle dediler bir böyle. Adamda ayakta hiçbir şey yok.
Yiyor ya. Hatırlıyor musun? Hatırlıyor musun?
Ondan başka yaz. Belki o değil. Nereden biliyorsan.
Belden yani boyundan aşağısı felçli.
Dur ben yazıyorum.
Yaz.
Öyle yaparsa ne olacak?
Arkadaşlar ben yazayım.
Adamda hiçbir şey yok ki.
İki tane yazacağım. İkisinden birisini bilersen kazanıyorsun.
Tamam.
Ya da üç tane yazayım. Üç tane.
Hayır hayır hayır. İki tane.
Tamam hadi iki.
Bakayım ya.
Hadi yaz. Yaz. Ben yazdım, şu kameraya göstereyim. İşte arkadaşlar, şurada şurada. Tamam, gösterdim.
Yapıyor kesin mi?
Hadi yaz.
Zehirli doktor bahçede
Görmediniz ama göreceksiniz birazdan.
Ay.
Yavrum kaldır kollarını, teslim ol, etrafın sarılı. Mihrimah yazıyor.
şeylerine bakmış, bütün yılda bir yapılıyormuş.
Yavrum kaldır kollarını, teslim ol, etrafın sarılı.
Demiş böyle.
Hadi başlıyoruz.
Bugün aradım da soracaktım.
1, 2, 3.
Telefonum mu kapalıydı? Fırsat bulup arayamadım.
Fasulye. Iy, sevmem bu arada.
Ne sever?
Sen de birsin, ben de birim.
Bakayım.
Hamburger ve çorbaydı. Hadi devam ediyoruz. Yeni sayfaya geçiyorum.
Geç, ben en güzelim.
Senin en sevdiğin dersi yazalım. En sevdiğin dersi yaz.
Ben tabii ki de benden bakmasın.
Ben iki tane yazacağım. İkisinden birisini bilirsem.
Yok o onları falan bırak da azıcık rahatla. Ev bile yaparken yıllardır kullanıyor. Kaç yıllık evli. 16-17'de o 7 yıldır ilaç içiyor.
Tamam, ben yazdım. Bakalım. 1, 2, 3. Matematik doğru bildim, ben birim. Sen sıfırsın.
Ya hayır.
Ya ama müzikçilik yapma. Belki diğerlerini de bilirsin. Tamam, benim en sevdiğim ders.
Başta onu annem demek almadan diyor.
Matematik değil.
Onu ilk buraya getirdi.
Sende Türkçe var mı?
Var tabii ki de bebeğim, niye olmasın?
Onu hala söylüyor. Ayşe abla da söylüyor.
Hadi.
Şeyde var mı?
Ne?
Hayat bilgisi.
O yok bebeğim.
Sen demiş yani koyulabilirsin diğerlerini
Sen 4. sınıfa geç.
Ne var?
de yapamazsın.
Söyle.
Tamam, matematik var.
Demiş annem ona.
Türkçe var.
Ayşe abla da diyor. En son buraya ne zaman koydular?
Trafik var. Din var.
Bunların diyor üstü beyaz diyor. Allah belanı.
Bir de sosyal bilgiler.
<laughs> Diyor.
Başka ne vardı?
Ayşe abla dediydi diyor.
Matematik, Türkçe, sosyal bilgiler, din.
Bizi kim aldı diyor anlamadım. Sen alma diyor. Bunlar da çekemezsin onlar da kasar olur.
Bir de din,
Demiş annem ona.
Coğrafya.
coğrafya değil. Din ne vardı? Bir de beden.
Bir daha söylemiş onu ya.
Tamam, birilerinden yaz.
Biliyorum.
Evlenme diyor da.
İki tane yazacağım ben.
Ama annem demiş alma. Sonra pişman olursun.
Yazdım ben.
Şerefsiz
Tamam ben de.
1, 2, 3 kameraya göster.
Parayı bir yere kadar koyuyor da.
Ben beden ve Türkçe yazdım.
Ben de.
Hadi tamam, 1-1 olduk.
Kullanıyor
1-1. Bakalım kim aldı kazanacak. Şimdi senin boş zamanında ne yaparsın?
Bir yere götürüyor
Tabii ki de resim.
O hastaydı.
Ben biliyorum.
Bu gidiyordu diyor.
Ablasıyım, tabii ki de bileceğim.
Bunu da öyle alıştırdı şimdi.
Çok bilirsin.
Hayırdır? Hayırdır? Bence dur düşüneyim.
Şimdi bir yere gitse gitmiyor. Niye? Öyle alıştırdı.
Resim. <laughs> Ay yanlış söyledim.
Eslenim ne yiyorsan bunları.
Bir de
Bayağı bayağı size
ne?
Vallahi Tabii canım.
Oh, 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 oh.
Ya eli kolu tutuyor. Ha, tezgah da orada kalktı aç.
Açtırır mı? Her yer berbat olur. Ben açtırmam ki. Sen açtın da.
Bak.
Sanki
Tamam yazdım. Yazdın mı?
Şöyle kelebek.
Boş zamanında ne yaparsın? Bence ben bunlardan ikisini de yap.
Göstereyim.
1, 2, 3. Dışarıya çıkarsın.
Yok, ev soğuk.
Doğru mu?
Gece biraz kızdı mı gece üşüdü, üşendim kapıyı yükseltmeye.
Sen ne yazdın? Etel.
Dışarısı
<laughs>
Telefona bakmak ve resim çizmekte.
da iyi değil.
Tamam hadi sen bil bakayım benim ne yazacağım. Dışarıya çıkmakmış. Mihrimah 2, ben 1'im.
Bir an rüzgar esiyor. Buraya güneş vuruyor.
Bakalım kim kazanacak. Kazanırsa kim kime ne alıyor?
Çamaşır seriyorum, bir uçuyor çamaşır, bir duruyor.
Bir söz olsun artık, yeter artık.
Havalar güzel, soğuk. Daha buralar ısınmadı.
Ama kırtasiye ürünlerinden değil. Oyuncak.
Yaz ayını daha girmedik.
Ne acaba? Bana hediye hazırlayacaksın.
Nisan ayı kış ayı.
Tamam ben Mihrimah'a hediye hazırlayacakmışım. Mihrimah kazanırsa o zaman sen kazanırsan da bana bir tane çikolata alırsan yeter.
Ama bunları herkesin bilmez abi.
Çikolataya alerjim var.
Ne olur?
Başka bir şey.
Hayır bu adamlar bize Yatıp kalkıyorlar o da bu.
Abur cubur mu?
O zaman sen de bana hediye yap. Hadi.
Tamam.
Çıkmaz.
Şimdi benim boş zamanımda yaptığım şeyler çok basit bu arada.
Şaka yapıyorum.
Ay yanlış.
Oraya benzetmem ama oğlum. İnşallah değil.
Müzik.
Oyun mu
Ay yanlıştı.
oyun mu?
Tamam. Yazdım ben. Hadi hadi hızlı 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 hızlı.
Yazdım.
3.
Dur dur.
Hadi kapat. 3, 2, 1. Buraya bak göster. Mihrimah'ın yazdığı telefon. Hayır tabii ki de müzik ve resim. Müzik ve resim çizmekti. Yanlış bildim.
Sıfır mıyım?
Telefona bakmaktı. Mihrimah 2, ben de 2'yim. Bire bireyiz. Bakalım kim kazanacak? Kim kazanacak yorumlara yazabilirsiniz. Bilirsiniz. Nereden biliyorsun sen kazanacağını? Neyse hadi başlıyoruz. Şimdi sen
Ne e e e e e e. Size eğlerini baş.
ne yazsa?
Hadi.
En sevdiğimiz renkleri yazdık mı?
Evet.
Doğru yazdık mı? Yazmadık ya.
Yazdık. Bak burada yazıyor.
Hayır onlar Neyse tamam, başka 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 başka. Yaz mı kış mı?
Tamam. Ben bileyim.
İlk senin, sen mi yaz mı kış mı yapacağız? Sen mi yaz mı kış mı seviyorsun? Bence ben çok eminim ki
Seni arayamayırım. Ezgiden ararım. Tamam hadi.
Ben yazdım.
Hadi. 3, 2, hadi hadi kapat kapat hadi. 3, 2, 1. Yaz. Ben de yaz yazdım. Hadi bakalım sıra benimkini bir.
3 3. Değil mi?
Evet. Sıra benimki.
Yazdım.
Ben mi yazı seviyorum, kışı mı seviyorum? Hadi yaz.
Yazdım.
Yaz yaz. Evet, doğru bildik. Doğru bildi. Bir biriz.
Hayır.
Ay ay, bir bir demişim. Üç üçüz. Gene berabereyiz. Bakalım kim kazanacak. Şimdi bakalım ne bulsak. Tamam şimdi senin.
Ne yaptılar şimdi yeri kaldı.
Aa. Senin en sevdiğin abur cuburlardan birisi. Dondurma mı, çikolata mı, püsküvit mi? Onlardan birisini yazacaksın.
Yazalım.
Niye?
Ben çok eminim ki
Görüntü arayı şey değil mi? Öyle şey görüntü arayı çok güzel oldu.
yazdım bile. Şurayı okuyabilirsiniz. Çok iyi.
Dondurma.
Bakayım.
Dur yazıyorum.
Mirman ne sevdiğini yazıyoruz ama.
Don.
Dondurma demiş. Kız zaten yazmana gerek yok. Dondurma yazmış buraya. Dondurma. Hadi sıra benimkini bil.
Ha, sen kimin kime aradın?
Eslem. Bir de var. Ne?
Nerede?
Benim en sevdiğim bisküvit mi, dondurma mı, çikolata mı?
Konuşuyor işte.
Gel.
Sen dörtsün, ben üçüm.
Tabii. Hayır.
Bakalım bilebilecek mi? Oy çok tatlı.
Ben de araya duyuyorum, araya meşgul yani şey etmese, çekmese ulaşılmaydı.
Yazdım.
Hadi bir, iki, üç.
He he, meşgul anne.
Hayır, yanlış bildin. Dondurmaydı.
Benim için don.
O zaman 4-4'üz. Son. Mirma son. Bak son.
4 4.
4-4'üz. Bir puan daha alan kazanıyor.
He, yok yok, iki kere aradım.
Tamam. O zaman benim için ben söylüyorum. En sevdiğim neydi? Sen söyle. Sen söyle.
Ben ne söyleyeyim artık?
Çok tatlı şey.
Kahve mi çay mı sorusu.
Tamam.
Kahveyi mi seviyorsun, çayı mı, yoksa soğuk çay mı? Soğuk çay mı bir de soğuk kahve mi? Bak 4 seçeneğim var.
Tamam, Tamam.
Çay mı, soğuk kahve mi?
Ben yazacağım.
Ben 2 tane yazacağım. Senin sevdiğin ama.
Meşgul değil. Demek ki böyle almamış. Ulaşım çekmeyi telefon çekmezse dersin ki şeydir. Yani telefon çekmeyi ulaşım vardır.
Hadi 1, 2, 3.
Almadı işte ikinci, üçüncü.
Bildim. Soğuk kahve yazmıştım.
İkimiz de. İkimiz de.
Ama şimdi sen benim sevdiğimi bileceksin. Ama ben kazanmış oluyorum mu? Ben kazandım.
Hayır ben.
Ben kazandım.
Ben.
Ben 5 oldum. Ben hani.
Hayır ben. İkimiz kazandık.
Niye ikimiz kazandık? Niye?
Boyun mu?
Hayır.
Geçe.
İkimiz kazanmadık. Ben kazandım arkadaşlar.
Hayır,
Hediyemi diğer ya da diğer iki videoda vereceksin artık.
Vermeyeceğim.
Ben kazandım.
Vermeyeceğim.
Ben kazandım. Ben kazandım. Hayır, hayır, hayır. Ben kazandım. Oradan bana el hareketi çekmeye çalışıyor. Ben kazandım ama tabii ki de ben adaleti çok sevdiğim için ben de Mihrimah hediye yapacağım. O da bana hediye yapacak. O da bana hediye yapacak arkadaşlar. Hadi gel bir kapanış yapalım. Bak çok ayıp şu an arkadaşlar. Gel, gel, gel. Gel kaldırdım. Hepinize bay bay arkadaşlar. Sizi çok seviyoruz. Bir arkadaşlar bir yorum atar mısın? Bir şey de arkadaşlar. Görüşürüz, bir mesaj. Demiyor. Ben kapatıyorum bunu arkadaşlar. Orada saygısızlık yoktur. Hepinize bay bay arkadaşlar. Hepinizi çok seviyoruz. Hepinize görüşürüz. Hepinizi çok seviyoruz. Beğenip takip etmeyi unutmayın. Bay bay.